Alo Poppy, neredesin?
Papicim beni duyuyor musun?
Hugi. Hugu Bugu. O ne lan?
Ay <laughs>
<laughs> Gelme.
Lan bu ne? Bu nasıl ölmüyor?
Gelme lan, gelme. Burnuna bak. Aa, Huggy Wuggy kaçmış Kübra.
Ana.
Kübra, Huggy Wuggy kaçmış.
Harbiden arkadaşlar Huggy Wuggy gitmiş. Nereye gitmiş ya?
Nereye gitti lan? Bizi de alsaydın ya.
Huggy'cim bizi bekle.
Aha bir tuş. Kübra, böyle tuşları gördüm mü basmaya bayılıyorum. Basayım mı?
Bence basmamalıyız ama.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'ın arkadaşlar telefon oyunlarını, Android ya da işte iOS'taki oyunlarını test edeceğiz arkadaşlar. Bugün yanımda Kübra Nisa var. Hoş geldin Kübra, nasılsın?
Hoş buldum. Çok iyiyim arkadaşlar. Umarım sizler de iyisiniz. Efsane şeyler deneyeceğiz. Hemen bu videoyu şu an like atın lütfen. Like'lar gelsin. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada telefonun yanlışlıkla ışığını açtım. Hemen kayıt tuşuna bastım telefonumdan da. Kübra'cığım, şimdi ilk olarak Poppy Playtime son zamanlarda çok revaçta olduğu için, çok fazla bayıldığı için, herkes çok fazla sevdiği için arkadaşlarımızdan bu videoya 10K like bekliyoruz.
Evet. Çok harika bir oyun zaten. Evet. En az 10K 15 olur, 100 bin olur, hatta bir sürü 1 milyon like bile olur arkadaşlar. Like atmaktan çekinmeyin. Like atmak bedava ve çok kolay. Bizi mutlu edebilirsiniz like atıp. Hemen başlayalım bence arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Şimdi Kübra'cığım, ilk olarak bir tane uygulama çıkartmışlar. Ondan bahsetmek istiyorum. Bununla Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'yi arayabiliyormuşuz.
Woo! Hadi bakalım.
Evet. Arayalım mı? Huggy'yi arayalım mı? En yakın dostum Huggy Wuggy'yi arıyorum.
Arayalım. Tamam.
Hazır mısın? Bakalım, arıyorum. Açacak mı acaba telefonunu? Önemli olan o.
Biraz enteresanmış arkadaşlar.
Evet. Şimdi start diyoruz Kübra'cığım burada.
Tamam.
Bak burada call phone var. Arıyorum şimdi.
Ana!
Bak Poppy'nin resmi de çıktı. Alo. Alo Poppy, neredesin?
Papicim beni duyuyor musun?
Huggy. Hugu Bugu.
Konuşmuyor, küsmüş bize.
Konuşmuyor, küsmüş bize. Kübra neden cevap vermiyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü saat 3'te aramadık. Saat 3'te hep bir şey oluyor. Bilmiyor musun sen? <laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki bu uygulama düzgün bir şekilde çalışmıyor ama şöyle bir chat sistemi var istiyorsak. Mesela burada da gördüğün gibi Huggy Wuggy ile mesajlaşabiliyormuşuz Kübra. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, güzelce şöyle bir
Nerede? Nasılsın yazalım? How are you?
nasılsın? Nasılsın?
Bugün nasılsın Huggy'cim?
How are you? Aa, kameralı arama var lan.
Arayalım.
Emin misin?
Arayalım bakalım.
Aha. Ana sinek gibi bir şey geldi.
Çalıyor.
Aha. Ne oluyor lan? Lan ne alaka? Ne oluyor?
Ne yaptınız siz anlam?
Lan bu benim kaçtığım şey görüntüler. Aha çıkamıyordu. Lan salak, öleceksin, ne yapıyorsun? Lan Huggy Wuggy geliyor. Lan bu bizle görüşmeye çalışmıyor ki, bu bizi yemeye çalışıyor. Kübra, gördüklerimi görüyor musun? Ben
Görüyorum da ben anlayamıyorum.
keşke görmeseydim diyorum şu anda.
Huggy Wuggy'yi ararken gerçek anlamda aradık arkadaşlar. Belamızı bulduk.
Bence biz bunu kapatalım çünkü evet, Huggy Wuggy görse küfür eder bize gerçekten.
Bence de bu görüntü hiç mutlu etmedi beni. <laughs> Aynen öyle gerçekten.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geldik bir telefon oyunu tabii ki de. Hemen ona geçiyoruz Kübra'cığım. Bu da Poppy Playtime dediğim gibi son zamanlarda çok böyle ünlü olunca demişler ki biz geride kalmayalım, hemen bir tane Poppy Playtime'ın çakma oyununu yapalım demişler, yapmışlar.
Evet. Tamam.
Bakıyoruz.
Bakalım nasıl? Hı.
Play diyoruz.
Evet.
Aha. Burada eğilme tuşu var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huggy Wuggy.
Çok karanlık ve çok korkutucu arkadaşlar.
Başlar başlar başlamaz Huggy Wuggy ile de karşılaşmak ne kadar güzel değil mi? Evet, burada bir duvar.
Nasıl kaçacağız biz buradan?
Ben de anlamaya çalışıyorum Kübra'cığım. Şurada bir tane bir şey.
Bakayım, burası bir tünel.
Bir tünel. Gidelim.
Bir yere gidiyor olabilir burası.
Burası bir yere gidiyor. Aa, pil. Alalım. Pili ne yap? Aa, yeşili yeşile takacağız. Çok zor. Bulmaca çok zor. Beynim patlıyordu az kalsın. Tamam.
Ya bir dakika Hakan ağacım, hemen acele etme bak.
Kırmızı. Kırmızıyı buldum Kübra.
Tamam.
Kırmızı. Tabii ki kırmızı nereye? Mavi olmaz. Kırmızı. Kırmızıya abi.
Aynen. Taktık. Şimdi mavi ve sarı vardı galiba. Onları da bulacağız.
Aa, bir tane daha çıktı. Mavi çıktı.
Süper. Maviyi de bulduk. Bir de bunlar havada uçuyor ya. Ne biçim oyun yapmışsınız siz?
Ya havada uçan pil mi olur gerçekten? Kübra çok haklısın şu anda. Evet, bunu da yükledik. Aa, sarı.
Sarı. Sarı da uçuyor.
Hepsi.
Oh, pil dediğin uçar mı hiç?
Kübra hepsi uçuyor da yani.
Ya sihirli pilse bunlar? <laughs>
Allah seni bildiği gibi yapsın. Evet. Bu galiba elektrik verecek. Abi şu kadar pille.
Oh be, sonunda açıldı.
Bak iddiaya bile girerim. Şu kadar pille bir tane ampul bile yakamazsınız.
Bir tane ambule yakarsın ama bir dakika falan sürer yani. Çok sürmez herhalde.
Sonra ne olur, patlar mı?
Sonra söner.
Aa, Huggy Wuggy kaçmış Kübra.
Ana.
Kübra Huggy Wuggy kaçmış.
Harbiden arkadaşlar Huggy Wuggy gitmiş. Nereye gitmiş ya?
Nereye gitti lan? Bizi de alsaydın ya.
Huggy'cim bizi bekle.
Aha bir tuş. Kübra böyle tuşları gördüm mü basmaya bayılıyorum. Basayım mı?
Bence basmamalıyız ama. Aha.
Oyun patlamamış. Allah kahretmesin, bu Huggy Wuggy geliyor.
Anam geliyor geliyor.
Suratına da bir şeyler olmuş Kübra lan.
Duvarlara kafa atarak geçiyor arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, çok hızlı geliyor.
Abi bundan zaten...
Sen bundan hayatta kaçamazsın arkadaşlar.
Bundan...
Geliyor, kaç.
Dur lan dur bir dur.
Geliyor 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 geliyor.
Çekeleme beni, çekeleme, dur, kaçmaya çalışıyorum Huggy.
Geliyor geliyor.
Kübra ben bundan kaçarsam bana bir tane çikolata borçlusun.
Tamam, kaçamazsın ki, çıkmaz sokağa girdin. Aha da seni burada tuttu. Oo! <laughs> Ekrem sistemini gördü resmen Huggy Wuggy'nin arkadaşlar.
Ağzımı ısırdı, gördün değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunumuz bu şekildeydi. Ben çok hoşuma gitti. Senin hoşuna gitti mi?
Beğenmedim bu oyunu arkadaşlar.
Evet. Tabii ki her oyundan da Huggy Wuggy performansı beklenmez. Bizde de belki hata vardır.
Tabii ki.
Evet şimdi arkadaşlar böyle garip bir şey var. Şunu dolduruyoruz. Play diyoruz. Scary Poppy bölüm 1.
Korkunç Poppy bölüm 1.
İlk olarak diyor ki anahtarı bul. Allah Allah. Anahtar bul.
Bir şey diyeceğim. Sanki Minecraft'ta Poppy Playtime yapmış gibiler ya.
<laughs> Bir de karakter niye altına kaka yapmış gibi yürüyorsa onu da anlamadım. Bir de süre vermişler.
Oo, 2 dakika, 2,5 dakika içinde bulman lazım. Oldu canım. Başka bir emrin.
O ne lan? <laughs>
<laughs> Lan bu ne?
Gelme!
Bu nasıl oyun?
Gelme lan gelme! Burnuna bak! Öldüm! <laughs>
<laughs> Ya böyle huggy wuggy mi olur? Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Bu defa kaçacağım o gibi gider.
Tipe bak ya, burna bak, Allah'ım çıldırıyorum.
Aa, hızlı koşma tuşu varmış bak, ben bilmiyormuşum. Bu benim cahilliğimmiş.
He, hangi kanal? Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Lan hızlı da kaçamıyorum ki. Burnuyla yedi beni böyle burnuyla. <laughs>
Burnunu vurup öldürdü ya. Çok komik olmuş arkadaşlar ya.
Abi beğenmedim Kübra'cığım. Evet.
Ben bunu beğendim ama gülmek için çok komik arkadaşlar.
<laughs>
Bence oynamalısınız.
Sadece gülmek için mi oynayalım bunu?
<laughs> Aynen.
Evet geldik Blue da değil.
Blue Poppy.
Blue Puppy'ye geldik arkadaşlar. Bu da başka bir uygulamaymış, başka bir oyunmuş diyeyim. Arkaya da Poppy Playtime'ın gördüğünüz gibi evini koymuşlar. 5 tane de can vermişler. Niye hemen ölecek miyiz oyunda ya?
Bu biraz daha iyi bir oyuna benziyor bakalım.
Neye benziyor Kübra? Gözünü seveyim. Bir sesler, bir gariplikler var.
Bir şey, siren kafanın sesini <laughs> duyuyorum. Ne alaka?
Aynen lan, siren kafa ne alaka?
Aç kapıyı bakalım.
Açın lan kapıyı.
Kapı açılmıyor.
Aç kapıyı hocam, biz geldik.
Yok yok açılmıyor.
FBI open the door.
FBI open the door. Açılmıyor Hakan. Başka kapı bulmalıyız. Hadi hadi bak şimdi burada bizi kıstıracak bir güzel.
Ne oluyor lan?
Siren kafa geliyor.
Vallahi siren kafanın sesi geliyor lan. Garip garip bir oyun yapmışlar. Allah Allah.
Ya da birisi pırtlıyor arkadaşlar. Bir de telefonda aramış. Telefondan pırtlama <laughs> sesi dinletiyor bize.
Olabilir. Aa, dolabın içine girdim. Şeyin yatağın altına girdim.
Yatağın altına. Vay. Bak şurada gösteriyor yatağın altını.
Dur. Kapıyı dürtükleyip yatağa gireceğim. O gelecek. Sonra ben onu arkasından çıkacağım.
Tamam. Çok mantıklı. Hadi bakalım.
Hadi bunu yapalım. Gel buraya gel. Hocam ben burada kaldım.
Selam, aç kapıyı.
Kesin geliyor. Kesin geliyor. Kandırdım onu. Kandırdım onu. Yatağa gir. Neredesin?
Şöyle bakalım bakalım.
Bak bak bak. Görüyor musun bir şey?
Yok görmüyorum, gelmiyor.
Ya oğlum neredesin ya? Sabahtan beri bekliyoruz ya. Bir siren ötmeye başladı gerçekten Kübra.
Vallahi siren kafa geliyor. Bence Poppy değil bu, siren kafa. Ya
Oğlum ne oluyor lan?
ne kadar çakma bir oyun yapmışsınız ya. Gerçekten hiç beğenmedim.
Hayır bari sesleri bulsaydınız, onu bile bulamamışlar ya.
Bakayım. Yok yok, burada hiçbir şey olmayacak Ankanacığım. Bizi buraya kapatmışlar.
Ben bir kez daha kapıyı dürtüklemek istiyorum.
Ya da bir bulmacası var, biz çözemiyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynadıysanız eğer nasıl açıldığını yazın lütfen.
Bence kimse oynamamış bu oyunu. <laughs>
Başka bir kapı var mı bakalım?
Başka hiçbir şey yok. O da böyle. Cam var. Camdan çıkıyormuşuz aslında.
Dur bakayım. Ben sanki bir tane daha kapı yok. Bir tane kapı var, o da açılmıyor ya. Ne Mor bir şey lazım.
La oğlum açıp gelsenize lan yaratıklar.
Mor anahtar Han kanalcığım.
Aa, eğilme varmış Kübra.
Dur.
Oyun kalite.
Mor anahtar lazım. Anahtarları bulmamız lazım. Anahtarlar nerede acaba? Şuralara bakalım bakalım.
Bir kapı sesi gibi bir şey geliyor ama.
Oğlum bir şey söyleyeceğim Kübra.
Bir şey diyor.
Şeyi sesini kullanmışlar. Siren kafanın.
Aynen, siren kafanın sesini kullanmışlar. Aç bakayım. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Bu oyun ne biçim oyun? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Karmaşık. İnsan bir yazı koyar. Şunu yap bunu yap diye.
Ya en azından bir poppy bir şey yani huggy wuggy bir şey dalaydı bize en azından.
Aynen.
La, şöyle kapıyı zorlayıp zorlayıp acaba saldırır mı diye düşünüyorum. Yok.
<laughs> Olmuyor.
Yok Kübra, bu oyun bu kadar.
Bu oyunu beğenmedim. Ve sıradakine geçelim Hakan bence.
Evet bence de. Hatta şöyle dolabın içine kendimi kapatıp öyle bitirmek istiyorum canım.
<laughs> Biri gelirse bulamaz.
Ömür boyu bu adam bulamasınlar.
<laughs> Heh. Evet. Buraya kendimizi bir güzel kapattık ve bu oyundan çıkıyoruz.
Merhaba. <laughs> Yine yok ki kimse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde yapmışlar. Bunu da beğenmedim. Kübra sen beğendin mi?
Bunu da beğenmedim arkadaşlar. Bence en komik burnu uzun olan da o güzeldi. Onu oynayabilirsiniz bence. <laughs> Komik olmuştu en azından yani.
<laughs>
<laughs>
Evet, bir sonrakine geldik arkadaşlar. Bu da Five Nights Playtime.
Bu biraz esrarengiz duruyor.
İsim falan böyle bir şey yapmışlar gerçekten.
Aynen, güzel bir şey benziyor.
Story moda tıkladık. Evet, Chapter 1 yani bölüm 1. Hadi seçelim. Hadi bölüm 2 de var, bölüm 3 kapalı.
Hadi bakalım. Oo.
Tamam, bölüm 1'den başlıyorum o zaman. Go dedim. Evet, oyunumuz yüklüyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Aa, oyuncak fabrikası gibi bir şeydeyiz. Güzel. Oyunun grafikleri de Poppy Playtime'a yakın olmuş.
Bunu açmamız lazım.
Bastık. Açıldı kapı.
Tamam.
En azından anlaşılır şu anlık.
Bir kafese kapatılmıştık. Oradan çıktık. Şarteli açtık. Bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler gelecek değil mi Hakan'a?
Evet, şu anlık bir an...
Duvarları benzetmişler ama güzel olmuş.
Evet, anlaşılırlık olarak da bayağı anlaşılır yani. Rahatsız edici bir şey yok.
Dur. Bak ok işaretini takip etmeliyiz Han Kanal. Bak karşımızda ok işareti var.
Bir dakika.
Telefon çalıyor. Alo. Ben Han Kanal'ın
Kübra, bak kolu almamız lazım.
sekreteriyim.
Kolu nereden alacağız acaba? Şimdi kolu almaya gidelim. Gel.
Gidelim.
Şuradan çıkacağız galiba. Eğiliyoruz. Gidiyoruz.
Bak bu tünellerin sonunda kesin başımıza bir şey gelecek. Ben biliyorum, hep böyle oluyor.
Tünellerin sonunda her zaman bir evet dediğin gibi lan bir de ilerleyebilsem. Ben bu telefon oyunlarında niye bu kadar zorlanıyorum?
Çünkü bilgisayarla oynamaya alıştığımız için.
Ama adamlar kolu bile yapmış.
Woo! Güzel yapmışlar, süper.
Helal olsun vallahi ben. Aa, kol atma da var.
Vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten çok iyi bir oyun. Bunu bence indirip oynamalısınız yani.
Bir dakika, en yakın herhalde bu şu anda işlerinde. Evet, kapılar açıldı ve sesleri de birebir kullanmışlar.
Güzel.
Arkadaşlar montaj sırasında sesleri çıkartabilirim, onu da söyleyeyim. Tarif ediyoruz zaten.
Bu oyunun adı neydi Hakan ağacım?
Bu oyunun adı Five Nights FNF şeydi.
FNF bir şey bir şey yazıyordu.
Neydi lan?
Evet, aynen videoda bunun ismini durdurup bakın ve bence indirin arkadaşlar.
Playtime.
Bu oynanabilir.
Aa, indi yukarıdan aşağı.
Aa güzel.
Zıpla.
Kapıyı indirdik. Bak şurada ok işareti bir şey diyor.
Evet.
Anahtarı aldım.
Burada anahtarlar koltuğun altında kalmıyor.
Aynen. <laughs>
Burada da elektrik vereceğimiz yer var galiba. Öyle anladım ben.
Evet.
Buna bastık. Şunları döneceğiz.
Ha ya çok güzel. Vallahi ben beğendim Han Kanal. Gerçekten çok güzel.
Bence de güzel yapmışlar ya. Evet, bu da kırmızı da şuraya gidecek.
Oğlum bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı ben de bilmiyorum oyunda.
Yaptık yaptık bak. Bir şey açıldı.
Oyuncak moyuncak poppy mapi bir şey dalmasın bize yeter.
Işıklar mı yandı? Dur bakayım.
Şuna bas diyor. Basalım. Asansör açıldı.
Vay be, asansör bile var, ne güzel.
Güzel.
Asansör bizi nereye götürecek? Asıl merak ettiğim şey o.
Bu arada bu gerçekten heyecanlı ve güzel olmuş ha.
Bence biz bu oyunu geniş bir zamanda detaylı bir şekilde de çekelim.
<laughs>
Bayağı hoşuma gitti.
Bence de güzelmiş ya. İçlerinde en mantıklı oyun şu anda bu çıktı arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet.
Neyi bekliyoruz biz şimdi? Gelmedik.
Aa, kapıya girmek lazımmış.
Ha, kazandın. Asansöre binip kaçmamız gerekiyor.
Evet.
Amacımız buymuş arkadaşlar ve biz başardık.
Evet.
Şimdi ikincisini.
İkinci bölümde bakalım neler olacak. Devam etmek istiyor musun Kübra'cığım?
Ediyorum, edelim lütfen, çok güzelmiş.
Anam!
Ay!
O ne lan?
Kafamıza bebek düştü de bu nasıl bir bebek?
Bunlar nasıl bir... Bu Poppy de değil. Huggy de değil.
Çirkin pis bir bebek. Annabella bile değil. Değişik bir bebek.
Bunlar kalemlere bak ya. Roket gibi kalem yapmışlar. Evet.
Ok işaretimiz var mı? Yok. Şu merdivenlerden mi çıkacağız acaba?
Yok. İlk olarak galiba bunları döneceğiz Kübra'cığım.
Tamam.
Evet. Kırmızıyı kırmızıya atalım.
Atamadık. Atamıyor.
Kırmızı galiba sonra atılacak. Önce maviden elektrik alacağız.
He. Tamam. Maviden elektriğimizi alıp dönelim buradan.
Evet. Maviden elektriği aldık. İlk önce şunu döneceğiz galiba.
Aynen.
Oğlum dönmek bile ne kadar zor telefon oyunlarında ya.
Bak şöyle, şöyle.
1 2
Heh, bir de böyle. Vur şimdi kırmızıya.
A gayret, a gayret be hocam. Evet oldu.
Evet, başardık.
Evet oldu ama nereye ne oldu onu anlamaya çalışıyorum şu anda.
Üst kata bakmalıyız bence.
Şurada iki tane şey var.
İçimden bir ses öyle diyor. Deneyelim mi? Hadi deneyelim.
Aha. Dur pardon.
Aa, bunu da buraya.
Ne oldu?
Dur bir dakika, açılıyor sanki. Yo, açılmadı.
Yo hiçbir şey olmuyor.
Buranın kilidi, anahtarı başka bir şey arkadaşlar. Böyle olmuyor.
Ha, şu yukarısı açılmış galiba.
Evet. Ay, çok heyecanlı bir oyunmuş arkadaşlar. Ben bu oyunu bayağı sevdim.
Hadi. Değil mi? Güzel güzel gidiyor.
Aynen.
Hadi oğlum hadi. Heh. Aa ayıcık var. Ayıcığa doğru gidiyoruz.
Aha, kesin bir şeyler olacak.
Ama kart istiyor galiba.
Kart lazım arkadaşlar ve kartımız yok maalesef. Kartı bulmamız gerekiyor.
Ha, kart da şurada galiba. Işık mışık zaten yanmış her yerde.
Ha, biz orayı açmışız. Tamam, şimdi anladım.
Tamam şimdi anladık aynen.
Cikcikli yeri açmışız.
Evet cik cike doğru gidiyoruz.
Ay, yine tünel gibi bir şey. Kapı kilitli.
Bir şey...
Biri kapıya vuruyor arkadaşlar.
Biri kapıya vurmuyor bence. Biri kapıyı ısırıyor. Oğlum orada bir şey gelmiyor. Biz nereden gideceğiz lan? Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Kim var? Kim bize ne yapıyor? Gerçekten bilmiyorum.
Şunlara bir kez daha mı vuracağız acaba?
Bilmiyorum ki, bir deneyelim.
Yok. Allah belanızı vermesin.
Aa, bekleme süresi varmış arkadaşlar ya.
Adamlar bir de şey yapmış. Teknolojik falan bir şeyler yapmış.
Evet. Ay, şimdi gizli bir yere giriyoruz arkadaşlar.
Ay yine mi elektrik? Hep elektrik bağlama ama bak bu çok sıkıcı gelmeye başladı bana.
Dur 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 bak. Başka bir şey çıkabilir. Han kanalcım karşımıza.
Şunu mu çekeceğiz?
Aynen onu bu şeyin buton gibi bir şey var ya kırmızı. Onun üstüne çekeceğiz.
Çekilmiyor ya. Yok. Şuna basalım.
He.
Bir dakika şuna bas. Hocam kırmızı bu ama ya.
Yok.
Lan el girdi içeri.
Hah.
Yok Kübra.
Mavi bir el bulmamız lazım galiba.
Mavi hep elektriği alan yapmışlar, anladın mı? Tamam şunu da bir duralım, ne olacağını anlayalım. Ne oluyor?
Bir süre beklememiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Çünkü oyunda böyle bir mantık var.
Ha tamam bak ikisini birlikte basınca alıyormuşsun.
Ha vay güzelmiş.
Tamam bak çok çok güzel oldu şu anda oyun.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bilgisayar ekranına bir baksak mı Han Kanalcığım?
Bakalım. Bakalım seni mi kıracağız?
Orada bir şeyler diyor.
Valla ben buradan okuyamıyorum. Sen okuyorsan alkışlayacağım.
Ben de okuyamıyorum.
Evet Kübra, bulmacayı çözemedik. Yapacağımız... Arkası açılmış lan.
Bir dakika, açılmış ya Han Kanalcığım.
Biz neticemiz açılmış.
Oy oy oy, burada bir şeyler oluyor yine.
Dur şunun etrafından döneyim. Hep böyle etraflarından dönerek.
Bir de buraya çak bir beşlik. Çakamadık. Bir daha çak.
Oğlum oldu mu lan?
Yok.
Niye olmadı?
Bir daha çak bir beşlik. Heh, şimdi oldu.
Heh şimdi oldu.
Bir şey açıldı galiba.
Evet. Devam edelim. Arkada galiba bir şey açıldı. O kapı var ya, o kapı açıldı kesin.
Aynen, büyük ihtimalle yukarıki kapı açıldı arkadaşlar.
Bence yukarıki değil. Bence aşağıki açıldı. Yukarıki deneyeyim mi?
Yukarıkinin bak ışığı yanıyor Han Kanalcığım. Ok işareti orayı gösteriyor.
Tamam hadi.
Arkadaşlar oyun çok heyecanlıymış ya.
Seni kırmıyorum.
Şu an var ya bayıldım bu oyuna.
Şu an sanki gerçekten Poppy Playtime Chapter 2 oynuyoruz yani.
Aynen.
Yok.
Bundanımız yok ya.
Şuraya gideceğiz. Benim dediğim yermiş Kübra işte ya.
Evet Han Kanalcığım çok haklısın.
Evet gidiyoruz.
Şimdi gidelim bakalım.
Bir de şurada eğilmeli bir yer mi yapmışlar ya? Ulan havalandırma deliği de varmış.
Vay be.
Kübra havalandırmadan gidiyorum.
Hadi gidelim. Ölüm tehlikesi var ama gidelim.
Allah. Allah gidiyoruz. Bir de Huggy ile bir karşılaşaydık iyiydi ya. Huggy'sini de merak ettim çünkü.
Ben de merak ediyorum.
Şuradan mı gidiyoruz?
Kırmızılı korkunçlu bir yere girdik.
Evet Kübra telefon nasıl tutulur bilmediğim için. <laughs>
Hadi gidelim, ben seni görüyorum, merak etme.
Ben kendimi görmüyorum. Burası ne?
Aha.
Zıplayıp zıplayıp mı gideceğiz? Yo.
Sanırım yanlış yola girdik Han Kanal.
Sanırım bence de bayağı bir yanlış yola girdik gibi geliyor bana da. Yine girdiğimiz yer değil mi burası? Evet.
Oraya belki başka bir şey açılacak. Biz bir diğer kapıdan girelim istersen.
Tamam bir daha deniyorum bir. Yanlış bir yere mi gittim? Ne yaptım bir bakayım.
Tamam, böyle dümdüz geldik. Böyle dümdüz gittik. Ha, buradan sağa döndük.
Tamam. Tam sağa dönüyorum. Bak şuradan işte. Heh.
Tamam, dümdüz gidelim.
Şu an oluyor. Bir şeyler oluyor.
Aha, bir yere çıktık.
Ha, hello.
Oo, arkadaşlar başka bir odaya çıktık.
Abi. Kübra elimi koyacak yer ver bana.
Pardon, pardon, heyecan bastı arkadaşlar.
Niye dönüyorsun?
Bayağı bir iyi oyun.
Nereden gideceğiz kızım? Heh buldum.
Ay.
Yine elektrik vereceğiz. Lan oğlum elektrik vere vere bir hal olduk. Sanki şirketin elektriğini ben karşılıyorum ya.
Elektrik adam.
Nasıl gideceğim? Ha şöyle.
Buradan dolan.
Dolandım. Şuna da veriyorum elektriği.
Hadi bas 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 el.
Bir tane daha var galiba. Varmış.
Aa, varmış ya.
Hocam bunu nasıl yaptınız siz ya?
Tamamdır.
İnşallah olmuştur Kübra.
Of, olmadı. Azıcık yakınlaş istersen Han Kanalcığım.
Bir dakika, şurada bir tanesi yerin içinde kalmış.
Ha, buna dokunamamışız.
Bunu da eğilerek mi geçeceğiz? Yo. Oğlum. Lan bir de buna eğilerek geçiyoruz ya.
Yuh, ne kadar zor.
Abi gerçekten Poppy Playtime'ın şu anda kemikleri şey oldu yani. Hadi be.
Hadi hadi hadi.
Geçmediğim var mı Kübra sence?
Var galiba.
Yo, hepsinden geçmişim. Ha şu. Abi nasıl yapacağım bunu? Bir dakika. Bir şurayı geçeyim, ondan sonra bakacağım. Şimdi ilk olarak
Buradan aldık arkadaşlar.
buradan aldık elektriği, tamam mı?
Tamam.
Bundan geçtim. Eğildim. Şu abiden de geçtim. Kopmadın değil mi? Ha.
Yok yok, kopmadı.
Tamam, şundan da geçiyorum.
Ay.
Evet, elektrik bayağı bir...
Cızırdıyor. Hadi bakalım.
Oğlum.
Kolumuz mu yetmiyor ya? Yap, yap artık.
Hadi. Yok, kolum yetmiyor ya.
Yok, olmuyor arkadaşlar.
Allah Allah. Kübra, bunu nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Yok. Evet arkadaşlar, maalesef ki olmuyor, olmuyor, olmuyor ama güzeldi. Yani içlerinde oynadığımız...
Bence bu oyun çok güzel. Biz bunu bir kere çok güzel bir şekilde çekelim yine Han Kanalcığım.
Evet, içlerinde oynadığımız en güzel Poppy Playtime buydu arkadaşlar. Şöyle kaydımızı da donduralım şeydeki, cep telefonundaki.
Gerçek.
Kübra'cığım, en çok beğendiğin oyun uygulamaydı değil mi?
Evet.
O telefonla aradığımızdı değil mi?
Kesinlikle. Hayır ya. <laughs> Kandırıyor beni. En son oynadığımız oyun gerçekten çok güzel. Poppy Playtime gibi esrarengiz ve bulmacalı bir oyun arkadaşlar. Bence indirip deneyebilirsiniz eğer Poppy Playtime'ı alamadıysanız. Bir de ben burnu komik olanını çok beğendim. Bence ikisi çok güzeldi arkadaşlar.
<laughs>
Umarım sizler de dediklerimi beğenmişsinizdir. Yani çok eğlenceliydi çünkü.
Evet, oyunlar eğlenceliydi arkadaşlar. Ben de beğendim. Özellikle son oynadığımız gerçekten hani Poppy Playtime tarzında olmuş, tadında olmuş biraz da. Ama yaratıkla karşılaşamadık. Sizler karşılaşabilirseniz oynayıp da yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Lütfen videomuza bol bol like atın arkadaşlar. 10K like bekliyoruz bu videoya. Sizlerden 10K like bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.